ALTINCI REŞHA: İşte o zat bir saadet ebediyenin muhbiri, müjdecisi, bir rahmeti bînihayenin kâşifi ve ilancısı ve saltanat-ı rububiyetin mehasininin dellalı, seyircisi ve kunûz esma-i ilahiyenin keşşafı, göstericisi olduğundan böyle baksan, yani ubudiyeti cihetiyle onu bir misal muhabbet, bir timsal rahmet, bir şeref-i insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i hılkat göreceksin. Şöyle baksan, yani risalet cihetiyle bir bürhan-ı hak, bir sirâc-ı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak nasıl berk-i hâtif gibi onun nuru şarktan garbı tuttu ve nısf-ı arz ve hums-u beşer onun hediye-i hidayetini kabul edip hırzı can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, bütün meratibiyle beraber kabul etmesin? YEDİNCİ REŞHA: İşte bak şu cezire-i vasada vahşi adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif akvamı ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kal ve ref ederek bütün ahlak-ı haseneyle teçhiz edip bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve teshir ediyor. Mahbubu kulub, muallim-i ukul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah oldu. 8. Reşha: Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat büyük ve çok adetleri hem inatçı hem mutaassıp büyük kavimlerden zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle az bir zamanda ref edip yerlerine öyle seceyâ-i âliyeyi ki dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz ve tespit eyliyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzer filosofu alsınlar, oraya gitsinler, 100 sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzden birisini acaba yapabilirler mi?